Aa duydum.
Infosu yok ama sola
Lan o ne botçuk bu.
Bur burada bot var abi önümde.
Bu arada beyler e, bot mod bırakmayın, hepsini vurun.
Beyler botlara inanmayın beyler. Fena oynuyorlar ha.
Yunus vurdun mu sana?
sonu vurmadım abi. O pusuyordur büyük ihtimal.
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Devam devam koş koş.
Kaldırıyordur. Nerede bayıldın?
Ya hepsini bir kişi kaldı. Onu da şimdi bitireceğim.
Adam açıktan kaçıyor olabilir, evde olabilir kanka. Bence oynayacak mı?
Burada burada abi, burada ses var.
Ha. Hah.
Önümde.
Ayak izi var.
Buranın üstünde ses duydum.
O ne lan?
O bot, o botmuş.
Kanka. Buranın üstünde harbiden olabilir ha.
Burada ses duydum yukarıda. İki de çıkabilir abi, dikkat edin.
Ah. Ben.
Peki ilk ben girdiğim halde Ersin'e
Hain.
Bu arada o Arap'tı ya.
sıkması?
Bu mu?
Ha ne oldu?
Oğlum adam kıyafeti gördü sıkmadı lan.
Yo.
Ne yaptı acaba?
Arap'tı ya.
Aynen. Say Aa bu Arap.
Baksana.
Tamam ya şey ya rastgele girmiş. Neden biliyor musun? Çünkü bak bu öldüğünde senin baygın da yazdı.
Ya ben böyle oyunculara saygı duyuyorum ama
Ben vurdum.
Sen mi vurdun aynı anda?
anlamadım.
Ben vurdum diyor abi.
Aynen.
Ben, aynen.
Aa bilmiyorum o zaman.
Ne?
Lan zamanlamaya bak.
Aa adam burada Ersin. Adam Ersin Ersin. Ersin yanıma gel.
Bağırma lan. Nerede lan?
Aa bak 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 ne yapıyor?
Ne lan böyle? üç level mı lan o?
Çakal seni. Oo hayır
Aa, tava
Abi bir.
kafasına sıkma, kafasına sıkma.
var mı tava?
Kanka bu...
Aa bir dakika bekle. Bekle çekil çekil çekil. Lan çekilin lan.
Dur dur.
Ne yapıyoruz?
Adam baga, adamı baga soktum
Adam sıkıştı.
Bekle bekle bekle.
A Ersin adam sıkıştı oraya.
abi.
Kafası sıkıştı.
Abi dur yukarıdan bakalım. Gel gel yukarıdan bakalım.
Kanka adam silahını bıraktı.
Ne oluyor?
Ya ya ulan sen niye şey yaptın, duvara attın?
Ya Ersin abi.
Ben tava atacaktım kafasına ya.
Bak onlar dördüncüsüymüş abi.
Abi yukarıdan kafası gözükecekti işte. Niye yaptın ki?
Yukarıdan mı? Aa oğlum nereden bileyim?
Aynen.
Adam ama indi.
Ya oğlum çok Oğlum çok tatlı değil miydi lan?
İndi mi?
Lan bunları vurunca ben vicdan azabı çekiyorum biliyor musun?
Ha.
<laughs> Ha eğleniyor da burada.
<laughs>
Biz de eğleniyoruz işte bak görüyorsun.
O Arap benden suka toplamış herhalde.
Kanka gel bir loot bak, şu soldan bir loot bakalım.
Aynen. Woman. Tamam bakalım, hiç bakmadık.
Das.
Aha. Ha.
Ayıp Musab'cığım, video çekiyorsan video
Bot. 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 Ya botlar
Musab ilk on?
çekiyorsan söyle çık.
artık artık Ersin abi şey yap.
İlk on?
Hi YouTube.
Ya o nasıl tava ya? Saçmalığa bak.
Abi yanlışlıkla taktım. Takılı kalmış ya.
Ya bir bırak. Ya Sait bu hesap buna gidiyor mu ya? Bu arkadaş kullanamıyor ki bu hesabı.
Ya kanka sesi fakir bu çocuğum, ha anlamadım.
Tavaya bak tavaya ya.
Hesap hiç yakışmamış.
Tavaya bak.
<laughs>
<laughs> Kanka daha zenginliğe yeni tattı, dur alışır o.
Daha bırakamamış değil mi o fakirliği?
Ya tak,
<laughs>
Ya abi.
aynen takım.
Etkisinden çıkamıyor.
Abi artık Ufuk gibi kardeşlerimiz bizim küçük e, şey var yani. Ufuk Ufuk. Joben. Ya gidiyor Emir'e, Emir'i çağırıyor gecenin yarısı kıyafetleri istiyor.
He.
Hep böyle düzeltiyorlar işte. Bozuyorlar yani. Yani slotlar bozmuşlar.
Ha, okey okey. <laughs>
Bir de çaktırmadan gece yarısı yapıyor ki ben uyuyorum ya.
He.
Aynen kimse görmesin diye.
Ersin abi M dördün var mı?
M dördüm yok ya.
İşaretledim. beş elli
Evet, sağlık namına bir
A K var
altın var mı?
şey bulan var mı ya?
burada.
Sağlık namına bir şey bulan var mı?
Sağlık namına.
Bende iki kit var, boost var.
Kanki vereyim sana. Kit var.
Dur dur şu şeylere bakayım ben bir. Belki bulurum bir şeyler.
Abi A K var burada.
Boost da var. Ee, ben, bende var. O Yunus.
Efendim?
Abi Yunus video mu çekiyor?
İlk kaç kardeşim?
Ben de çektim.
Abi bin beş yüzlerde falan.
bin beş yüz.
Ersin ama aslında mantıklı lan kill almaları.
Heh.
Neden diyeceksin? Oğlum sen kill alınca da bir şey değişmiyor ki.
Heh.
<laughs> Puan aynı.
Evet evet. <laughs>
Puan aynı.
Zaten kendisi kendisi söyledi.
Aynen.
Sait senin haberin yok.
Ya kanka.
Ben de dün duydum. Sanki bir ağlamışım yayından sonra. Nasıl duygulandım? Nasıl duygulandım ama.
Vay be.
Vay be. Abi.
Kardeşim yine de botları vurmasam Mustafa.
M yedi var.
Kanki ilk girdiğimde bir baktım.
<laughs>
Bir baktım vuruyorlar. Herkes önüne. Ben dedim galiba sıralama, sıralamayı oynuyorlar diye vuruyorlar. Bir baktım aa öğrendim. Kimse de söylemiyor, sesini çıkarmıyor.
Paylaşmak istemiyorlar o yüzden.
Aynen abi.
M yedi de vardı burada.
Hayır burada benim yanımda kiralamak çok zor yani. O fakirliği yaşadılar o yüzden.
Ben Livik'i şeyi sevmiyorum ya.
Neler olur orada?
Livik çok sıkıcı geliyor bana, biliyor musunuz?
Kişi zaten.
Livik öyle. Aynen öyle.
Vallahi çok sıkıcı kanka.
Kanka moral bozucu.
Bir de animasyon map'i gibi geliyor böyle.
Konuşamadım.
Şirinlerin evi gibi.
Sıkıcı. Her şey var ya orada.
<laughs>
Oğlum ben niye konuşamadım?
Vallahi aynı.
Abi tamam bir konu değişti.
Peki Saitçim.
Niye şey yapıyor ki?
Hı.
Ee, hani bu şeyin sıkıcılığı var ya Livik'in.
Hı hı.
İstatistiksel mi?
Oh shit. Here we go again.
Çok teknik konuşuyorsun, beni benden alıyorsun bak.
Kanka sen de o kelimeyi kullanarak cevap verebilirsen seviniriz.
Yani ee,
Hayda.
İstatistiksel.
<laughs> Siz Yunus.
teknikel yok. Technical istatistiklere baktığımız durumda ortaya çıkan sonuçta
Ne?
<laughs> Orada bir dil dövmesi oluyor.
ee, bulgularım <laughs> Dur lan, cümleyi aklımda kurmam lazım önce.
<laughs>
Yunus, sana söylediğim cümleyi kursana be.
Söyle abi de.
Yok sen söyledim ya, kur işte.
Sus.
O
Hadi söyle.
Testo.
söyleme, duymadım ya.
Ya cevap bekliyorum ama bir soru sordum ya.
Bir daha sorsana bir soruyu, merak ettim. Aynı soruyu bir daha sorabilecek misin? Vallahi merak ettim soruyu.
Ya Liv'in e, bu sıkıcılığı mesela istatistiksel mi?
Hı hı. Aynen kanka, yeah yeah sure.
Ben de istatistiksel.
<laughs>
Of course man.
Ya bak Yunus gibi
<laughs>
Ay, ay.
söyleyemiyorsunuz bak. <laughs>
Ben ben denemiyorum. Eyvallah. Ben çekiliyorum abi. Susma hakkımı kullan.
İstatistiksel, istatistiksel,
<laughs>
<laughs> Lan bir de İngilizce konuşuyor ha.
O kim ya? Ne anlatmaya çalışıyorsun?
istatistiksel, istatik. Dur neydi kelimeyi unuttum ben.
İst-
Sen...
İstatistiksel, istatistiksel ha. Bak söyledim.
Ne? Bir daha söyle.
Yok abi öyle değil, yanlış söyledim.
Söylesene Yunus o zaman.
Tam söyleyemedi sanki ya.
Yanlış söyledim.
Söyleyin lan Şemsi Paşa Pasajı. Söyleyin hadi.
Şefi şefi şefi.
Şemsi pasa pasacı.
<laughs> O ne?
Şş, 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 şş.
Şemsi, Şemsi.
Şemsi. Sen niye söyleyemedin ya?
İstatistiksel. Söylüyorum kanka.
Aa, aynen söyledi ha bu arada.
Aa söyledi.
Vallahi eyvallah.
Oo.
Helal.
Eyvallah, eyvallah.
Büyük reis.
Evet. Bizden ne kazandın? Bulursam.
Sen bana o az kullanılmış oyun çorabını ver.
Hadi.
Doritos kokulu olanlar.
<laughs> Doritos kakası. Kanka öğrenci evlerinde vardı onlardan biliyor musun?
<laughs> Ya sana bo bomba
<laughs> Aha. Ekip mi gelmiş?
Fury, Fury.
gibiler.
Bir oraya gelmiş kanki.
beş dakika geçti abi.
beş dakika geçti aynen.
beş dakika oldu harbiden ha.
Delay bitti.
Sait zaten iki dakikada söyledi.
<laughs>
<laughs>
Abi bu ne? Az önceki seslerde o gö- bomba geliyor, bomba geliyor.
Headshot yedi o.
O iyi atmış ha.
Ah be, böyle vuramıyorum ki ama.
Bende beş tane var abi. İstersen bir red zone.
Oh, okey okey. Bu niye böyle bir kişiymiş gibi?
Atayım mı bombaları? İstiyor musun?
Ona at ya.
Burada aslında.
Adam at. <laughs> Burada arkanda.
Abi ben can yakarım bak şimdi.
Ha tamam, verdin onu o zaman.
Sonra çok kill çok kill aldın deme bana.
Geri içeri girdi.
Yok çok alın ya.
Çatıdan.
Bayağı alın.
Sen de bende de bomba var. Gel onu da vereyim.
Alıyorum.
Efsane alın bir sürü. Dışarı mı çıktı kanki?
Kanka bomba atayım mı? Ersin. Ersin al bombayı.
Arkaya git. Kaçmış olabilir.
Kanka. Kaçıyor kaçıyor. Yunus yakaladın mı?
Arkaya baydım. Aynen. Direkt aldım onu.
O ne?
Aa bu yabancı bayrak ama.
Ha. Hala orada mı ya?
Bak.
Oğlum bunlar gitti bence ha.
Bir kişi daha olması lazım gibi ama.
Yo şu an ses yok ben.
Çatı yok gibi.
Bu tekti herhalde ya. Geldi bir tane bombası vardı.
Yok abi.
Onu denedi.
<laughs> Onu attı kaçtı.
Aynen.
Koştuğu yere bak bir de sola koşuyordu abi.
Aşağı evleri lootlamış kardeşim.
Aynen çok yanlış gitmiş ya. Aşırı yani.
Adam.
Önümüz abi. Düşüyor.
Ha botçuk.
Tepe.
Oha lan fişek o kadar uzak mıydı?
Yok kanka fişek orada değil de.
O yeni atıldı. Yeni atıldı bu. Diğerleri sağdaydı.
O tepeye çıkan araçtı ya.
Fişek hangar tarafı bir yerde.
Araç mı?
Nereye götürüyorsun bizi?
<laughs>
Araç var dedi tepede.
Ee, sağdaydı.
Yok yok tepeye çıkan araçtı ya.
Şu var ya.
Kaçımıza kaçın.
Para bile Ersin değiştirmiş Musab görüyor musun bak. Araba desenin var diye sana sıfırtıyor aracı.
Abi, bu arkadaşta buz yok mesela Uaz'da.
Yoksa sana güvenir sana yoksa, yoksa sana güvenir mi hiç? <laughs> Oy oğlum ben bu da çok iyi lan.
Oo bak bu da iyi bu. Lan benim desenlere ne oldu lan? Desenleri eklememişim.
Abi bilerek mi yaptın? Sırf aracı bana kilitledin var ya. Tamam abi şey.
Bu da iyi. Bunu da beğendim kardeşim. Alıyorum bunu da.
Eyvallah. Tamam.
Özel sandığa getiriyorsun.
<laughs>
P U B G Mobile'in bir el atması lazım bu duruma ya. Bir özel sandığımız var.
Abicim Mobile'de Musab'a el atması lazım ya. Bu sesle bu araba yakışmıyor.
Ya bırak ya.
Oğlum senin fakirlik akıyor lan nefesinden Musab.
Kanki ne yapayım? Bu mikrofonu böyle mikrofon gönder konuşayım hadi bak. Eyvallah oradan da. Abi sesimle dalga geçene kilitliyorum bu arada.
Tamam.
Bunlar o aracı bırakıyor.
<laughs> Ersin abi direkt susuyor.
O araç ne yapıyor lan orada? Normal mi ya? Ha tepelik mi?
İşi vardır abi.
Balkonluya balkonluya çatı balkonluya çatı.
Aa çatıda çatıda.
Sağda.
Şurada.
Ben aracı çekeyim ya da.
İki ekip var beyler, kapışıyorlar orada.
Alıyoruz mu abi? Aynen.
Şu.
Lan araba kaldı. Hadi.
Sana, size mi sıkıyor?
Gördün mü
Tamam.
Yo yo yo.
bizi acaba?
Aa atladı atladı.
İnmiş yukarı.
Atladı kanki. Aa diğeri atlamadı. Bekle. O da atladı. Bunlar öne doğru koşacak.
Yoldan mı geçti?
Sait gelsene.
Koştular.
Ba baygın baygın var galiba.
Abi kalabalık ev.
Rushlıyorlar herhalde. Aynen.
En az üç ha. Bitirdiler abi orayı. Oraya bak sıkıştırmamız lazım. Oradan çıkmasınlar.
Tamam.
Merdivende bu arada. Üst kat.
Erencil.
Gitti.
Ay.
Ne diyorsun lan?
Finishing.
Üf üf üf.
Orada ne loot var var ya öf.
Aynen ha.
Groz, groza, mroz. Ne oldu?
Araç.
O ne oldu lan? Araç patladı köprü tarafında.
Bir araç patlattı.
Oo A V M mi?
Aynı şu tarafta.
Ne diyorsun ya?
Aynen gördüm.
Ersin A V M falan.
Kanki ben şu adamları mı tutsam ya? Alan dışılar biliyor musun?
A V M'yi aldım abi, sıkıntı yok.
Tamam.
Hayır o kadar değil lan.
Ben sadece kill alabilirsiniz dedim. Aslanım. Aha adamı gördüm.
Allah!
Al sana A V M adam
Aa,
Lan nereden vurdu
adam.
gördün mü?
beni?
Gördün mü?
Adam.
Adam
Çalarsam böyle.
Adam bak ya.
seni e, şeyden vurdu.
Ya A V M'yi almamıştım ya.
Ben göstermeyeyim ya hiç. En az iki var.
Oğlum A V M, A V M elini sürmem bir hataydı.
Kanki sürdüm zaten.
Beyler bir şey değil mi? Bak bu adamları sıkıştırırız.
Saçmalama bak.
Nasıl biliyor musunuz?
Hı.
Ee, kanki şu deminki durduğumuz yer var ya, araçta durduğumuz yer. Oraya iki kişi gitmesi lazım. Kim gidecek? Sait sen benimle kal kanka. Yunus, Musab.
Tamam.
İkiniz sağa gidiyorsunuz. Bak şu var ya.
Abi ben soldan gitsem olmaz mı?
Bak şu.
Abi.
Soldan direkt
Tamam
Oraya gitmeniz lazım. Yok
darlarım.
abi açılır.
sola gerek yok. Sola gerek yok. Biz Sait'le buradayız.
Tamam A
Dur ben geleceğim hemen.
Engelleriz.
V M'yi çek abi, o zaman öyle şey yap.
A M var mı bu arada?
A V M'yi ben şimdi mi alayım? Almayayım ya şimdi.
Kan gel al ya adamları bayarsın işte.
Bak görüyor musun? Bak gidiyor, bak gidiyorlar.
Ben
Neyse aldım tamam.
Onu alırsın ha.
Şöyle bir.
sağ evi diyorsun değil mi abi? Sağdan kaçmasın.
Aynen sağ kırmızıyı evet alırsak engelleriz.
Sola koştu.
Tamam.
Oo, bu nasıl mermi ya böyle?
Oo bunlar ne böyle? Dur bakayım bir.
Baktın ona.
Oo ne?
Hareket duruyor araba.
Sanki hepsi sola gidiyor ha.
Alamıyorum lan. Hı.
Bir body.
Lan Yunus üç x'i geri ver.
<laughs>
İki tane M dördüm var aç herif. Hah dört bıraktım sana.
Eklenti atabilirim ha.
Eyvallah.
Bir de abi adamlar.
Aa Ersin ne yapıyor soldaki? Ona mı gidiyorsun sen?
Şey ya herhalde scope açmış bekliyor.
Bug'lı adam.
Abi bunlar sol alan. O yüzden sağdan gitmez yani. Hep sola açılıyor şu an.
Galiba. Aynen solu alsan o zaman. Aynen Yunus aldı solu.
Yunus alıyor. Tamam ben araç, aracı getir.
O A M buldum.
Yunus aldın o solu.
Burayı alın istiyorsun.
Siz alandasınız değil mi?
Yunus. Ya alandayız.
Aldım abi bir saat sonra.
Ee, Musab sen de geç ya. Bunlar sağdan gelmiyor. Hain insanlar.
Tamam tamam. Geçiyorum. Kimse yok zaten orada.
Ya tepiyor ya kanki. Şu an iki kişinin kaskı yok.
Oy.
Bak şurası efsane yer ha.
Oğlum arka...
Aldınız orayı ya.
Şuradaki şey ne Ersin?
İki tane duvar attınız.
Şu ne? Şuradan bir şey aşağı düşüyor.
Kanka aynen aynen ee, sıkıştırmışlar.
Oğlum aracın içinde adam olmasın bak, köprüden geçerken dikkat et.
Yaklaşmışlar da bombayı kullanmayalım değil mi? Ha, bunlar kafa vermez artık ha. Heh, duvar kurdu.
Sola bakıyorlar.
Sait yılın güdümlüsünü atabiliyor muyuz burada?
Abi buz, buzun orada bak.
Yok imkan.
Aynen atamadım galiba ya.
Yetişiyor mu lan?
Yetişir de. Ay bayıldım.
Ah.
Ne? Nasıl yetişiyor lan bu da oraya?
Kanki e...
O kesin bir... Aa!
S K S mi?
Ulan burada biri daha varmış.
Ersin adam ne sıkıyor ya, dikkat et.
Bomba attı.
ay. Aa, Aleve öldü. Sait koruman lazım ha. Canım yok.
Önünüz öldü mü abi?
Yok. Biri öldü.
O zaman uçurayım şunu kanka ya ben.
Sait bomba atabilir ya.
Abi önünüz yaşıyor mu hala? Bomba atacağım oraya.
Var var. A V M falan var. Ben bir tane body yedim hatta.
Ö- önünüz derken hani şuradaki iki kişi vardı ya.
Adam yoldan karşıya geçiyor. Ersin vursana onu.
Nerede ya?
Baygın. Yoldan geçerken vurdum şurada.
Headshot yedi.
Baydınız.
Alana düşebilir.
Bir mi kaldı? Ne oldu şimdi?
Galiba.
Diğeri nerede?
Baygınımı aldım direkt.
Alana mı düştü?
Burayı baydınız değil mi?
İnfosu yok. Yok, buraya baymadı.
Dibimizde biri vardı ha. Dipte biri vardı. Aldınız mı bunu?
Kanka kaçtı o.
Dibimizdekini.
Smoke'tan kaçtı o galiba.
Bu tarafta bir yerde ya.
Eminiz değil mi?
Şu taşta eminim.
Ha tamam.
Bayağı gözüküyor.
Abi kıralım.
Kırdınız onu.
Aa, ben bombaya, ben bombaya birini mi baydım?
Sen daha kurdun ya.
Ee,
Ay iki headshot yedi Gross. Helal.
finish. Hadi bakalım. Oo var ya hiç lootlara bakmadık ha Sait. Bir sürü
M yirmi dört var
Üf üf
loot vardı
burada.
üf.
şimdi.
Aman aman aman.
Ben ilkin şu lootlara bakayım. üç katlıya.
Kanka onları bizimkiler yediler yuttular.
Ha. Okey okey.
Onda hiçbir şey yok.
Hadi bakayım işaret bir şey eyvallah. üç x var istem var mı? Sağ.
Nerede?
Var. Var yok mu?
Baydınız. Hepsini öldürdünüz. Aynen bu.
Var. Oha.
Adam <laughs> direkt zıplayarak çıkıyor ya.
<laughs>
<laughs> Bu bayağıdır deniyor bence ha. Bakayım biri farkında olacak mı?
Bence o zıplayacak abi.
Ya zıplayacak da ama yapamayız ki. Şu şeyde de buggy var. Diğer Fury'de. İleridekinde.
Hadi zıpla abi. Alan verdi. Alan çok küçük bu arada. Burayı hemen bitirmemiz lazım abi.
Bu evdeki tek başına herhalde ya.
Bence var ya o adamı alalım.
Bunu tutalım.
Beyler bir kill boşa gitmesin.
Bu çocuğu salak bence. Kanka bak bir kill de olmayabilir.
Bir bir ya.
Bence yatıyorlar abi. Bir kişi gösteriyordur.
Vallahi bazen evden dört kişi birden çıkıyor ya.
Oğlum nasıl yatıyorsun? Ha, aldınız onu.
Kaçıyor.
Alt katta da. Araca biniyor.
Direkt gidelim kanka ya.
Legal Azrail ne ya? <laughs> Diğerine ne demeye çalışıyor? O aracı varmış.
Yunus nerede lan?
Ay geldi. Abi bir durmayın istersen.
O içi boşmuş bir de baginin. Ah
Aa!
Boş boş boş.
bir şey oluyor.
Burada burada.
Kaç kanka kaç kaç kaç.
Nerede ki? Buggy nerede?
Lan lan.
Durma durma durma. Dur devam et.
Buggy'de kanka, buggy'de bir şeyler var.
Yunus, Yunus nerede eksik mi lan?
Ben buggy'yi göremiyorum ki.
Ya şurada bir yerde, solda bir yerde mantarın
Buggy
Ben gördüm, evet evet, Fury'de
altında.
bandajda bandajda.
Fury'de ilerideki Fury'de.
Bandajda hala.
Yo yo durdu ya, yakın durdu. Ben sesini aldım.
Bas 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 bas.
Ulan ayıp lan, o kadar zengin adam var arabada geldi bana sıktı ya.
Sesi gelmiyor, görüyor musun kanki? Sesi gelmiyor.
Abi buggy var ya, dört kişi direkt patlatırsak görürüz adamı.
Ben yakından patlatabilirim, M yedi var şu an.
Ben burada bırakıyorum abi.
Kanka paketleri mi yapıyorlar bunu?
Buggy hepsinde kanka. Araç olsun yeter. Motorda bilmiyorum ama. Motorda da yapsa da sıkamaz.
Evet olsun yeter.
<laughs> Ha burada.
Motoru da
Ağacın arkasında kanka.
Bir kaldı. Aldın mı Musa?
Baygın vurdum.
Aa buggy geldi.
Geldi bak geldi. Abi.
Dikkat et, dikkat dikkat dikkat. Dikkat dikkat dikkat.
Ne oldu kanka? Bak. Aa! Yeni oyuncu bu lan.
Aa bu. E bu duruyor.
Gözüktü. Bak yapıyordu galiba.
Ha bak diğerine bakın, diğerine bakın. Beyler bak diğeri nerede?
Aynen geliyor geliyor.
Ha geliyor tamam.
Adam var da gözüküyor ama bug'ın bir süresi var galiba.
Aa gözüküyor. Ya <laughs> bunlar yaptığını zannedenler mi?
yapam başaramamış abi.
Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Bunlar yaptığını sananlara.
Kendini görünmez mi sanıyor diyorsun?
Kanki aynen görünmez zannediyor.
He he. Bence de öyle bir şey.
Yapamamışlar garibanlar ya. Kanka Türklerden yapan yok. Ben görmedim. Genelde aa, bu Arap kitlesi falan yapıyor işte.
Vay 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 vay.
Ve yapamayanları da var işte böyle.
Ama şofördeyken gözükmüyor. Arkaya geçince gidiyor. Burada.
Yalla yalla.
Gördün mü Ersin abi?
Neyi? Ha. Son adamı alırım ya. Sorun yok. Ne yapıyor? Yatıyor mu?
Yo zıplıyor.
Dur lan vurma dur bir. Bakayım.
Göremedim.
Oğlum ben bu buggy'yle iyi gidiyorum ha bu arada. Yanına yanına.
Adamı eziyormuş bu bagi. Gönderdin beni. <laughs> Musab in.
Abi yanına gidip C yapsın
Al beni gönder.
O
atlayacağım.
Ve atla.
adam beni kovalıyor kanka. Ölecek bak, buggy ezecek şimdi.
Abi hayır.
Hadi ya.
Kendi kendine gidiyor. Bu arada gidiyorum hala. Devam ediyorum.
Hadi.
Öldü.
Abi tavayla.
Lan!
<laughs> Aa, o ne?
Yapma be.
Nasıl öldü oradan?
Adam araca kafa attı. Kanka direkt vursaydın
Aracı.
Lan arabanın arkası.
keşke var ya.
Ah sorun yok, sorun yok.
Neyse.
Bir de arabanın önüne geçti mi ki o?
Oo Yunus. İlkon. Yanında tekerleğe bile çarpsa işliyor ya, yanından çarptı.
Bende çok uzak gözüküyordu bu arada. Bir metre var.
Ya aslında bizde teker hani patlak ya. Patlak olmamış haliyle bence çarptı ona.
Ha, la-